Selamun aleyküm arkadaşlar, yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün hesap kimde oynayacağız? Bakalım hesap Sefa'da mı, Berkay'da mı, yoksa bende mi?
Bugün dükkanda ne varsa alıyoruz. Hesabı ödeyen şanssız kişiye şimdiden geçmiş olsun.
Ben başlarım arkadaşlar. Ben boğaz hastasıyım biliyorsunuz. Dondurmaya alarak alışveriş yapacağım. Hadi gidelim.
Şuradan ufak. Oo. Şu da güzel bir şey benziyor. Kral, en pahalı ürünleriniz nerede ya? Bunlar ucuz.
O tarafta. Arkadaşlar her şeyden önce karnımı doyurmam lazım. Aç ayağı oynamaz demişler. Acından ölüyorum. Yiyecek planımız nerede? Bu doldu arkadaşlar.
Evet. Alışverişimiz başlıyor. Diğer arkadaşlarımız aşağıda, ben yukarıyı tercih ettim. Daha çok burada hediyelik eşyalar var. Evladıma çok güzel hediyeler alacağım. İnşallah hesap ödeme sırası bana çıkmaz. Çünkü anasını alıyorum, efsane şeyler alıyorum. Yani çok pahalı tutabilir. Burada bizlik bir şey yok arkadaşlar. Bakalım bir deneyelim. Bu çalışmıyor herhalde. Ha, kellerde geçerli oluyor sanırım bu. Buralar pek bize göre şeyler değil. Ha, spor aletleri. Bu kaç lira?
Fiyatım.
Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Spora başlayacağım. Bunu alıyoruz. 250 lira mı?
Evet.
Tamam, bunu alıyoruz. Arabaya koyar mısınız? Tamam, bunu alın siz. Taşıyamıyor musunuz?
<laughs> Evet.
Tamam. Onu aldık. Arabamıza ekleyelim lütfen. Arabamızla beraber beyefendi arkamızdan gelir misiniz? Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an Sefa bunun bir hesap kimde olduğunu sanıyor. Lakin bu hesap kimde falan değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi biz bu parçaları alacağız. Kasadan geçirdikten sonra arabaya yerleştireceğiz. Basıp gideceğiz. Arkamıza bile bakmayacağız. Kasada Sefa kalacak. Bakalım başına ne iş gelecek.
Yemek saatiniz falan yok mu ya? Yemeği ne zaman yiyorsunuz siz? Hanımefendi bu ne işe yarıyor? Alayım bunu ben bir tane. Bu da mı aynısı?
Evet, o da aynısı. Daha kaliteli olan.
Bunu da alayım, birine veririm. Filan yani.
Evet, alışverişimiz hızlandı. Patenle devam ediyoruz. Paten ne kadardı?
170.
170. Saz ne kadar?
30.
Yalnız bu saz çalmıyor.
Çalmayı bilmediğinizdendir.
Tamam, sazımızı da koyalım. Oğluma çok güzel bir hediye almak istiyorum. Şu aracımız ne kadar? Mercedes. Bunu çıkarabiliyor muyuz?
Like atmayanlara, yorum yapmayanlara, kanala abone olmayanlara. Bak bu yorum ve like atmayanlar için. Daha pahalı, daha pahalı istiyorum.
Sanırım diğer arkadaşlarımız da dükkanı boşalttı. Bugün yani hesap kime denk gelirse çok kötü şeyler olacak. Umarım bana denk gelmez. Dua edin bana.
Deniyorum deniyorum. Alacağım vallahi alacağım. Dur. Vallahi iyiymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denemesini de yaptık.
Abla kanka olacak.
Sen ne aldın lan?
Kanka aşağıya bitirdim, sıra yukarıda da yaptık. Testere 2021.
Bunu da mı alıyoruz?
He bunu da al.
Tamam.
Ha, lan dur lan. Oğlum dur dur. Ne var?
Abi o kadar malzemeyi alayım mı?
Herhalde bir 50 milyarlık alışveriş yaptık mı?
Hadi bize çıkarsa ne olacak? Ben o kadar alışveriş yapmadım.
He?
Ben de yapmadım kardeş.
Sana şampuan falan aldım ben. Hadi bize çıkarsa ne olacak kirve? Benim o kadar param yok, ödemem ki.
Tamam. Benlik bu kadar yeter. Evet.
Allah razı olsun sonunda.
Abi lütfen. Abi.
Kasa kısmına geçelim. Kasanız nerede?
Ben bunları abi arabaya götüreyim, iki iş olmasın.
Lan oğlum.
Şuraya koyak. Arabaya sonra koymayak mı?
Yok oğlum manyak mısın? Biraz tek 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 tek. Dondurma dilimi dondurdum.
Tamam al. Arabaya mı koyacağız direkt?
He he direkt arabaya.
Aç kapıyı aç.
Kum torbasını der gün ben yumruklayacağım. Gideyim dayaklara sayın.
Aa, yanlışlıkla düştüm. Bu videonuzu merakla bekliyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı, zil butonu açıp videolardan haberdar olmayı değil mi abi?
Aynen.
Aynen diyor abimiz. Duydunuz, like atın.
Aynen.
Bu ne kardeş? Bunun benimle ne alakası var? Hadi söyle.
Eyvah yakalandık. Basıldık.
Dondurma mı istiyorsunuz? Hangisinden?
Sefa artık aldığı yetmiyor.
Şöyle fiyatlara bakabilirsiniz. 1,5, 5 lira, 3 lira.
Şunlardan nerede?
Onlar mı? Bir bakar mısınız arkadaşlar buraya?
Sığmazsa almayacağım. Sıra
Aa benim ürünler hepsi burada.
Yoksa ben her şeyi satacağım uygun yollu. Emre vantilatör bile almışsın sen.
Kardeş hep. Yaz geldi kardeş, klima yok.
Oğlum bu kadar semaveri ne yapacağım?
Çay çok seviyorum kardeşim. Abi bize
Arkadaşlar umarım bana çıkmaz. Bana çıkarsa kavga çıkar.
bu özelliğine bak. Küllük yanıyor.
Benim aldığım malzeme 3 milyar 3000 TL. 1 milyar 700 milyon. Benim arabam.
Sen 1 milyar.
1 milyarlık daha malzeme aldım 2700 TL. Adamlar 20 milyar. 20 milyar.
Epilasyon aleti aldım, çok gerekli bir şey ya.
Sen kadın mısın lan?
Birine veririm ya.
Oğlum kadın mı? Bunları geri bırak oğlum, bak paramız yetmeyecek ha.
Kardeş ben hiç alakadar. Aa, bunu almazsam olmaz.
Ne kadar oldu şu anda?
24.378 TL.
Lan oğlum 24 milyar diyor lan.
Tamam Sefa abi gel gel.
Şunu da ver olsun.
Ben bu keki bırakayım, fazla oldu aynı. Bir tane kek sonuçta. Abi ben bunu almıyorum ya.
Yani. Tamam abi ben çekin birini bıraktım.
24 milyar.
Kardeş bu arabayı al ya.
<laughs> Bu araba bizim olacak ha.
Bir sürü yer kaplıyor.
Kardeş bir video çekek dedik de kimde var bu kadar para, ben onu merak ediyorum. Diyelim bana çıktı, bende bu kadar çıkmaz ki.
Beni hiç ilgilendirmez. Eleman lazım mı?
Ya şöyle 3-4 bin liralık 5 bin liralık mal alak dedik. 24 milyarlık mal almışlar.
Abi tamirin nakliyeci var mı? Arayın da gelsin ya.
Daha bu da mı var?
He abu da havra var. <laughs>
Oğlum ne yapacaksınız siz bunları ya?
Berkay.
Lan Emre sen ne aldın arkadaş? Bitti zannediyor. Abu arabanın kapıyı kapatamıyor.
Kardeş kapı kapanmıyor.
Lan
Ha. Tamam. Ha.
24 milyar diyor, daha mal var orada, gerisini almayak.
Tamam kanka. Allah Allah.
Abi onlar iptal etsene geçmediklerini.
Bekle. Kaçış başlasın.
Bunları bırakabiliyoruz mu? Nere bunların yeri? Arkadaşlar gerekli gereksiz her şeyi almışlar gördüğünüz gibi. Bizim bunlarla ne işimiz var? İki tane düdüklü tencere almış şerefsiz Emre. Geldik adam gibi bir oyun oynayak dedik. Bunun yeri nereye ya? Şuraya koyayım bunu bari. Şunları alır o zaman siz dizebilir misiniz? Tamam buyurun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şeyin de bizimkiler cılkını çıkarmasın. Cebimizde o kadar para yok. İnadına dünyanın malını alırlar. Kendilerine çıksa kendilerinde de ödeyecek para yok. Şimdi bakın kasada kıyametler nasıl kopuyor.
Araba vallahi gitti, ben de anlamadım ki.
Alıp gittiler adamlar.
He?
Gittiler.
Bir anda bekle geliyoruz dediler, gittiler yani.
Onlar nereye gitti?
Gitti onlar. Bizim işimiz bitti dediler, gittiler.
Abi videonun devamı var. Telefonum sende mi? Versene ya.
Verin.
Poşetleteyim mi bunları?
Abi bir dakika dursana ya. Bir dakika abi. Oğlum bunlar nereye gitti? Böyle bir bok yapacakları belliydi ha. Dünyanın malzemesini aldılar zaten, ben şüphelendiydim. Ne yapıyor bunlar?
Vallahi şaka falan mı yapıyorlar acaba?
Haberin var mı senin?
Yok.
Alo.
Alo. Ne oldu kardeş?
Neredesiniz lan?
Kardeş neredeyiz? Adana'ya gidiyoruz.
Ya şu gevezelik işini bırakın ya Emre, gelin de hadi şunu halledek, videoyu bitirek gidek hele.
Tamam video bitti kanka. Oraya kadardı. Oradan sonrası yok.
Oğlum dünyanın malzemesini aldınız, getirin o zaman, paranız yoksa iade edek. Niye siz arabaya binip gittiniz?
Kardeş paramız yok diye sana güvendik. Sen de al dedin. Sınır koymadım. Biz de her şeyi aldık.
Ya biz ne diyorduk, ne oldu Emre? Biz normalde hep beraber ödemeyeceğiz mi bunu, üçümüz kime denk gelirse? O kadar malzeme almanıza gerek yok. 3000 liralık ben malzeme aldım. 3 3 9000 lira. Ben kendim ona göre ayarladım. 16.000 lira limit var kartımda.
Sefacığım hadi bir sus bir beni dinle be. Avrat gibisin yemin ederim. Bir beni dinlemiyor.
Ya hadi bu oğlum rezil oluyor. Boş boş konuşma da gel hele Emre, yürü.
Kardeş bu sana bir pusuydu baba, mahkemelik ettin. Ondan sonra uçurdun.
Lan oğlum salak salak iş yapma.
Yani sana bir ders vermem lazımdı. Bu ders sana milyon Yeter yani.
Lan oğlum adamlar bakıyor. Salak salak iş yapmayın, gelin, rezil olduk ha Emre. Millete rezil oldum lan burada, yürüyün lan.
Allah razı olsun. Ama gene arabanı sana vereceğim. Bu arabayı sana vereceğim.
Emre kardeş vallahi bak rezil oluyor.
Hadi.
Gelin diyorum. Boş ver, tamam yeter hadi bitti. Tamam söyledin hadi. Tamam şaka yaptın hadi gel.
Sen benim şaka yaptığımı mı sanıyorsun?
Kardeş kapatsana, bunlar harbiden pis yapıyor ha. Emre gelsene oğlum, yürü lan. Ya adamlar bakıyor, rezil oluyorum, geri zekalı mısın ya?
Bana ne, sen rezil oluyorsun oğlum, ben malzeme koydum geldim. 4000 lira kum torbası almayı biliyorsun abi. O ara alışveriş yapmayı biliyorum.
Lan dur. Eğer bak gelmezseniz kardeş ben söyleyeyim size. Bak çok kötü bozuşuruz, haberiniz olsun. Çabuk gelin bak, sizi bekliyorum Emre. Çabuk gel diyorum sana bak oğlum. Başımı belaya sokacaksınız. Böyle şaka olmaz diyorum lan, yürü lan.
Ben şaka yapmıyorum.
Beyefendi kasada sıra var ama ücret alacak mıyız? Geçelim mi? Kalacak mı? İade mi?
Bir dakika abi. Dur, bir saniye bekletim sizi. Emre adam geldi bak, kasadan diyor sıra var diyor. Bak rezil olduk, yürü lan. Bir dakika abi.
Yoğun bir sıra var kasada şu an.
Lan yürü, adam diyor ki sıra var diyor. Emre bak benim alamat ettiniz burada. Bir ton müşteri var ya.
Bangır bakır müzik veriyorsun. Kanka şaka yaptığımı sanıyorsun ama gerçekten bu bir şaka değil. Bunları alıp da şaka yapacağımı düşünme bile. Bunları ben evime götüreceğim. Allah razı olsun kardeşim. Allah ne muradın varsa versin.
Canına sağlık aslan abim benim. Çıtır çıtır kullanacağız hepsini.
Lan oğlum salak salak iş yapmayın. Bak sahibi de geldi. Patron matron adamlar geldi. Ha, rezil oluyorum burada. Çabuk gelin diyor.
Oo, bana ne kardeş, ben gidiyorum hadi. Şarjım bitiyor, hadi bay bay.
Lan kapatma Emre. Allah'ım yarabbim, salak bu çocuklar ya.
Kalanlar ne yapacağız?
Abi arıyor kalanlar.
Çok yoğun bir sıra var da yani benlik bir şey yok.
Tamam onları iptal et şeyleri. Burada kalanları.
Gidenlerin fişini kestireyim mi?
Gerisini ödeyeceğiz abi, gelecekler. Tamam diğerlerini kestir, ne yapayım?
Kestiriyorum şu an fişini.
Kestir.
Tamam.
Açmıyor. Allah'ım yarabbim ya. Ben gideyim bunları bulayım abi ya. Açmıyor.
Ya biz şu an fiş kestirmeyiz. Yani fiş kestiğimiz için para ödeme almamız lazım şu an.
Sen kapatsana kanka, ne çekiyorsun ki? Sen niye çekiyorsun? Senin haberin var mı?
Yok vallahi.
Gel göster, çek. Arkadaşlar bana yaptıklarını gördünüz. Ben kendilerine maddi zarar verecek bir şey yapmadım. Burada Emre'nin videosuna konuk oldum. Benim başıma gelenlere bakın. Buraya rezil oldum. Ben bunun bedelini ödetmesini bilirim. Kartımda ne kadar varsa şu an çektiriyorum, 16.000. Çek kanka, bunları kayda al, tamam mı? Ben de onları şikayet etmezsem adam değilim. Videoya çek, tamam mı? Kayda al. Ben onları bakın nasıl şikayet ediyorum. Şu an sen de şahit misin? Bak beni bırakıp kaçtılar. Hırsızlık yaptılar.
Şahin.
Hırsızlık yaptılar. Bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim ben onlara. Hepsini şimdi burada olanların kayda alacağım. Onlara ben yapacağım biliyorum. Yani biz video çekiyoruz, birbirimize şaka yapıyoruz diye böyle ben böyle olacağını bilmiyordum yani. Böyle de şaka olmaz ayrıca. Benim bütün cebimdeki paranın hepsini ben buraya bırakmak zorunda kaldım. Bir miktar kaldı abi, ben zaten olanını verdim. Sona bıraksak olur mu gerisi?
Problem yok, seni tanıyoruz zaten.
Tamam abi sağ olasın. O zaman numaranızı alayım ben abi. Ya da hesabınızı atarız kalanını, ya da ben buraya gelirim buradan ödeme yaparım, olur mu?
Tamam Yusuf Bey numaranızı alsın.
Yürüyerek nasıl bulacağız onları? Gel taksi çağıralım reis. Para var mı?
Abi buradan taksiye binelim. Taksiye binek, taksiye. Tam kurusu bunlar ya.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu eşyaları ne yapacaksın diye sorursanız bu eşyaları like yapana, zil butonunu açana, bu videoya en çok yorum yapana, kanalımıza abone olana göndereceğim. Instagram'lara, yorumlara gelsin. Sizlere göndereceğim çünkü çok fazla eşya aldık. Hepsini sefaya kilitledik. Beni uçurması neymiş? Beni bayıltması neymiş? İntikam böyle alınır. Sizleri seviyorum. Bu videoluk da bu kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.